Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün sizlere App Gallery'nin bir tane metodunu buldum. Sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup kanalımdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Yapmanız gereken ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına gelince uygulamalara giriyoruz. Girdikten sonra uygulamaları yönet. Buradan HMS Code var arkadaşlar. Ben az önce sildim. Daha da geri yüklemedim. Buradan HMS Code yazacak. İlk önce App Gallery'yi indirmeniz gerek. Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten indiriyorsunuz. İndirdikten sonra otomatik olarak sizin telefonunuza HMS Code diye bir tane uygulama geliyor. Onu uygulamaları yönet kısmından siliyorsunuz arkadaşlar. Onu sildikten sonra şöyle App Gallery'yi tekrardan bulalım. Sonra App Gallery'ye geri giriyorsunuz. Arkadaşlar belki anlamamış olabilirsiniz. Benim açıklama kısmında vermiş olduğum linkten bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra bu App Gallery'nin yanında size sistem uygulaması olarak bir HMS Code diye bir tane uygulama gelecek. O uygulamayı buradan bulup onu silin arkadaşlar. Sildikten sonra App Gallery uygulamasına da girin. Buradan verileri temizleye tıklıyoruz. Tüm verileri temizle, tamam. Tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan sonrasını dikkatli bir şekilde dinleyin. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz videoyu yaparsınız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar atlaya atlaya yapıyor. Tam önemli yerlerini kaçırıyor. Sonra yorumlara kötü yorum yapabiliyorlar. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin. App Gallery uygulamamızı açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle bekleyelim. İleriye tıklıyoruz. Kabul ediyorum. Şöyle izin ver. Bekliyoruz arkadaşlar. Şuradan ben kısmı var. Ben kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Huawei kimliğine giriş yap. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki bu hizmet için uygulamanın son sürümü gerekmektedir diyor arkadaşlar. Buradan bunu yüklüyoruz. Yükleye tıklıyoruz. Şimdi bu sildiğimiz HMS kodu var ya arkadaşlar. Bunu geri yüklüyor. Şöyle bekleyelim. HMS kodu yükledikten sonra HMS kodu kuruyoruz. Videoyu kısa tutmak amaçlı orayı kestim. Yaptıktan sonra buradan Huawei kimliğiyle giriş yapa tıklıyoruz arkadaşlar. Huawei kimliğiyle giriş yapa tıkladıktan sonra şöyle bekleyelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, internetim biraz yavaş. Yeni kayıta tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada Türkiye'ye şurada ülke var arkadaşlar. Buradan Türkiye yazan yere şurada Angola var. Angola'yı seçiyoruz. Kabul ediyorum. Şuradan doğum tarihinizi sallayabilirsiniz. E-posta adresini kullan. Şimdi arkadaşlar benim açıklama kısmında vereceğim burada temp mail var. Temp mail'i indiriyorsunuz. Açıklamalar kısmından bunu Google Play'den falan da yükleyebilirsiniz. Şöyle bir tane değiştirelim garanti olması amaçlı. Kopyalayı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şöyle şurayı kopyalayalım arkadaşlar. Yapıştır. İlerleye tıklıyoruz. Şöyle şifrenizi sallamayın kesinlikle arkadaşlar. Bu birazdan bize yardım lazım olacak. Şöyle girelim. Girdikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden telefon numarası kesinlikle istemiyor. Benim dediklerimi teker teker yaparsanız telefon numarası istemeyecektir. Daha sonraya tıklıyoruz.
Şöyle bekleyelim. Şöyle şimdi arkadaşlar temp mail'e geri geliyoruz. Gelen kutusuna tıklıyoruz. Yenile. Şöyle gördüğünüz gibi Huawei kimliği diyor. Doğrulayı tıklıyoruz. Şöyle hesabımız doğrulanacaktır şimdi. Şöyle hesabımız doğrulandı arkadaşlar. Hesap etkinleştirildi diyor. Buradan appgallery geri geliyoruz. Doğrulandı'ya tıklıyoruz. Buradan atlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi buradan şifre yerine tekrar girelim. Şöyle giriş yap. Evet arkadaşlar, beni uygulamadan attı arkadaşlar. Şu an videoda olduğum için videodan olduğum kaynaklı olabilir. Siz de aynı bu şekilde gelecektir. Şöyle kabul ediyorum. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken ben kısmına geliyoruz. Geldikten sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ülkeyi Angola yapmıştık ya arkadaşlar. Bunu geri Türkiye'ye alıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle Türkiye yazdık. Türkiye'ye tıklıyoruz. Devam et. Şimdi arkadaşlar belirlediğiniz şifreyi kesinlikle unutmayın. Şöyle geri tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam'a tıkladıktan sonra şöyle ilerle ilerle kabul ediyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar app ile buna tıklıyoruz. Şöyle yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bekliyoruz. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bekleyelim yüklenmesini. Bunu bir arkadaşımız Instagram'dan yazmıştı, abi appgallery hilesini bulabilir misin diye. Ben de bulup metodunu bulup atarım demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar burada selamlar olsun. Şöyle yüklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada Sefa Merve var. Bunu şöyle bir saniye arkadaşlar. Şunu şuradan geri silelim. Ben yüklemiştim daha önceden. Şöyle siliyoruz. Her seferinde Sefa Merve'yi silip yeniden yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle de bir şey var. Şuradan geri indire tıklıyoruz. İlerle. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar. 36, 48 bekliyoruz. 76. Az megabaytlı diye bunu yüklüyoruz. Şuradan yükleye tıklıyoruz arkadaşlar. Yoksa buradan başka uygulamalarda da yükleyebilirsiniz. Bu şekilde farklı hesaptan sınırsız bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle uygulamayı yükledi. Şuradan geri giriyoruz. Gördüğünüz gibi bize bir tane çark veriyor. Buradan uçak moduna alıyoruz.
Sonra şöyle uçak modunu bir saniye arkadaşlar. Şöyle kapatıp yeniden açıyoruz. Açtıktan sonra hızlı bir şekilde tıkla. Şöyle internet açıldığı anda şöyle bekliyoruz. Bir saniye arkadaşlar, internetin gelmesini bekliyoruz. Şöyle bekleyelim. Kesinlikle 100 TL çıkmayacaktır arkadaşlar. Şu şekilde bekleyelim. Daha gelmedi internetimiz. Niye gelmedi? Kapatıp açalım yeniden. Şöyle geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle katılım koşullarını onayla falan şöyle tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük 500 MB geldi. Şöyle yanlışlıkla ses aldık arkadaşlar. Bunu sizlere takipçilerinden biri alsın o kadar arkadaşlar. Ben zaten şu an internetim var. O yüzden bunu siz kullanın. Sizleri seviyorum. Video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.